Adam soruyor, uşak ne iş yapar? Dedim otobüse çalışıyor, eve gidiyor. Diyor bana S S K'sı var mı? Ya dedim Bağkurlu mudu, S S K'lı mıydı, nedir bilmiyorum. Otobüse çalışıyor, eve gidiyor. Ya onu soraya bunu, kaynanası var mı soraya bana ya o kadar. Kaynanası zaten yanımdadır yani huzurlu yere bir şey soraya bak, izi vermek yok niyetine. Neyse. Ya darlandım, ter bastı ben arkadaş ya. Dedim hemşerim ne soruyorsun bu kadar ya? Biz rahat adamlık ya. He. Beş ton çay toplayacak dedim ha. Ondan sonra ahıra bir sığır var, o ne edecek? Yayık vuracak, çöp edecek. Kapıya dedim ha, oturup beraber yiyecek. Bir de dedim ha, benim elbiselerimi ütüleyecek, çamaşırımı edecek yani. Ben başka bir şey istemiyorum ondan. Beş ton çay da toplayacak. Adam kalktı o kıpkırmızı oldu böyle. Dedim ulan doğacak mı beni? Niye edecek bu şimdi ya? Ulan dedi hemşerim sana bir şey söylüyorum dedi. Bak anlarsan anlarsın dedi. Kovmak yoksun ama dedi. Ben gene kovmuyorum seni dedi. Anlarsan anlarsın. Ulan dedim niye ettik şimdi ya? Dedi sen herhalde anamı istemeye oldun dedi ya. O kadar ki işi dedi ancak anam eder dedi ya. Ulan gideceğim arkaya bir baktım yürüyeceğim. Abra al yani bir kurtarabilsem ha buradan bakıyorum. Ya <laughs> adam.
Niye, çok mu gelmiş iş?
Ya beş ton çay dedim abi. Bir, bir de ahıra bir sığır var. Şimdi kızlar sığır etmiyor. Beş ton çayı toplamaz. Makyaj yapacak, gelecek, oturacak. Başka bir şey yok. Ama bak şimdi bak kolayını aldım. Şimdi buldum işin formülünü. Bir daha gittim mi kız isteme? Çay yok. Babam çay vermedi bana. Ondan sonra İstanbul'a hatlı otobüs aldım, daire aldım. Şehrinden aldım kaloriferi daire. İster İstanbul'da otursun, ister Çayeli'nde otursun.
Çay elinde.
Yani yalandan elem var mı?